Ben Ali Bilgin hocam. Şimdi başlıyoruz. FC oluşturacağız önce. Comparator'dan hocam küçük eşittir alıyoruz önce. Sonra çıkış ekliyoruz bir tane. Bir tane açık kontak. Paralel olarak bağlayacağız bunu. <clears throat> Bunları real yapıyoruz. Main'e geliyoruz. Network 1'i çizeceğiz. Bir tane FC koyuyoruz buraya.
Hı. Ha, şimdi anlatacağım bunu.
Nasıl anlatacağım?
Bak şimdi. Programa yükleyeceğiz. Simülasyonu başlatacaksın. Hatta başlatalım şimdi.
Kaydı açıp öyle başlatsaydık oğlum.
Yok, bekliyor, gerek yok beklemesi.
Hoca salak mı amına koyayım?
Oğlum.
Hı.
Niye açılmadı bu?
Start simülelim mi?
Start simulation. Geç yüklesen de veriyor hoca falan.
Ali senin bilgisayar buradaymış lan.
Hı hı.
Tekme atacaktım.
Attın mı bir kere?
Heh.
Dokundum yavaşla start olmuyor.
Şimdi hocam simülasyonu yükledik bunu. Şimdi çalışma mantığını anlatıyorum size.
Bak kaydetme başlatmadım.
M0.01'e bastığımız zaman Mert'in göt deliği çalışıyor.
Bak şimdi buna bastığımız zaman motor aktif, yani çalışıyor şu an motor.
Heh.
Motor gözlüğe taktığımız zaman çalışır durumda olacak. Buna 2.37'den fazla bir değer giriyorsun şöyle. Ben gireceğim gerçi. Ben girdikten sonra motor kapandı diyeceksin. Sonra elle çalıştırma butonu. Elle çalışma butonuna bastığımız zaman da motor tekrar aktif hale geliyor diyeceksin. O kadar. Aşağıda aynısını yapacağım.
Bekle.
Hadi çabuk yap.
Bekle. Şimdi mesafe sensörü sen başlattığında motor aktif olarak mı çalışacak?
Evet.
Çalıştırdık. Motorumuzu aktif diyeceğim. Buna belirlediğimiz değerden yüksek bir değer girdiğimiz zaman
Ha, 2.37'den yüksek değer girdiğimiz zaman kapanacak.
motor duracak.
Bu tekrar çalışacak.
Sonra elle start butonuna bastığımız zaman motor tekrar çalışacak.
Bu da aynı şekilde aynısını yapacağız. Tamam.
Durduracağım mı tekrar kaydı?
Başlatıyorum. Aha. Yok, durdurmayacağım.
Tekrar aynı şeyi mi söyleyeceğim?
Aha. Başlatıyorum.
E ne alaka oğlum iki tane?
Başlatıyorum.
Tamam. <coughs> Şimdi simülasyonu çalıştırdık. Motorumuz çalışır durumda olması lazım. Motor çalışır durumda. Şimdi belirlediğimiz değerden yüksek bir değer girdiğimiz zaman çalışmayı durduracak. False verdi. Şimdi elle çalıştırmayı deneyeceğiz. Çalıştırdık. Tekrar çalışıyor. Aynı şekilde tekrar belirlediğimiz değerden daha yüksek bir değer veriyoruz. Motor false verdi. Durdu. Elle çalıştırıyoruz. Tekrar çalıştı motorumuz.